itellivision'dan herkese merhaba. Bugün sizlere işletmeler için karar vermede oldukça önemli olan karlılık analizinden ve S A P P A P M ürününün detaylarından bahsedeceğim. Karlılık analizi dendiğinde akla en çok gelen üç teknik konu vardır. Bu konular verilerin güvenilir olması, hızlı bir şekilde işlenmesi ve raporlamanın istenilen detayda olmasıdır. Bu noktada karlılık raporlamasının ayrılmaz bir parçası olan karlılık dağıtımlarının çok hızlı bir şekilde yapılması, sonrasında bu veriler üzerinden analiz ve karar verme noktalarında çok ciddi avantajlar sağlamaktadır. P A P M yüksek katma değeriyle bu noktada ortaya çıkmaktadır. P A P M bünyesinde üç ana temel fonksiyonu bulundurmaktadır. Bu fonksiyonlar Business Data Aggregator, Finance and Risk Calculation Engine ve Simulation Application'dır. P A P M ile F S P R aynı ürünlerdir. İlk olarak F S P R olarak adlandırılan bu ürünün ismi P A P M olarak güncellenmiştir. İlk özellik olarak P A P M, Business Data Aggregator katmanıyla çok güçlü bir veri entegrasyonu sunmaktadır. Herhangi bir kaynaktan milyonlarca veriyi çok hızlı bir şekilde kendi bünyesine veri replikasyonu olmadan alabilmektedir. S A P ve non-S A P veri tabanlarını, S A P uygulamalarını, web servis ve mikroservis fonksiyonlarını ve son olarak Excel ve C S V dosyalarını Business Data Aggregator'a kaynak olarak verip başarılı bir veri entegrasyonu sağlayabiliriz. In-memory teknolojisinin her geçen gün önemini biraz daha arttırdığı günümüzde P A P M, Finance and Risk Calculation Engine olarak adlandırılan yaklaşımıyla ezber bozarak tarih boyunca önemini hiç yitirmemiş olan zaman kavramına farklı bir boyut kazandırmaktadır. P A P M ile geleneksel yazılım geliştirme yöntemi olan verilerin uygulama sunucusuna çekilmesi, burada işlenmesi ve sonrasında veri tabanına tekrar gönderilmesi yaklaşımı bir kenara bırakılmış ve bütün hesaplamalar veri tabanı üzerinde direkt olarak çalışacak şekilde ve her seferinde şaşkınlık yaratacak şekilde hızlıdır. Bu sayede günler süren hesaplamalarınızı dakikalara indirmeniz mümkündür. P A P M'e gönderilen ham veriler üzerinde eğer ihtiyaç duyulursa çeşitli E T L işlemleri uygulanabilir. Bu noktadan sonra final veriler üzerinden masraf yeri dağıtımları ve top-down dağıtımları yapılabilir. Bu noktada net satış ve satış hacmi gibi veriler dağıtımlarda referans olarak kullanılabilirken aynı zamanda işletmeler aktivite bazlı dağıtımlar yaparak da daha isabetli karlılık verilerini elde edebilirler. P A P M ile müşteri, ürün ya da istenilen diğer karakteristikler bazında detaylı bir şekilde karlılık dağıtımı ve raporlaması yapılabilmektedir. P A P M ürününü yalnızca dağıtımlar için değil, yüksek veri kullanılan diğer tüm hesaplamaların olduğu iş süreçlerinde de çözüm olarak değerlendirebilirsiniz. P A P M ile eskalasyon ve tekliflendirme, bankacılık ve finans sektörü için önemli olan transfer fon fiyatlandırması, market risk analizi, hayat sigortası ve diğer sigortalarla ilgili çözümler elde edebiliriz. Dolayısıyla bu ürünün finansal hesaplamalar, risk yönetimi ve analizi konularında da oldukça işlevsel olduğunu söyleyebiliriz. İlk girdiden son çıktıya kadar sistemde işlenmiş olan tüm verilerin analizi yapılabilmektedir. Bu sayede hangi iş adımında hangi verilere sahip olduğumuz kolayca izlenebilmektedir. İlk aşamada çok yüksek veri hacmine sahip bankacılık ve sigortacılık sektörü için geliştirilmiş olan bu ürün günümüzde diğer sektörlere de hizmet verecek şekilde güncellenmiştir.
Bu sektörlere örnek olarak perakende sektörü, hizmet sektörü, sağlık sektörü ve enerji sektörlerini verebiliriz. P A P M'i satın almanız halinde S A P'nin bu saydığım örnekler ve diğer sektörler konusunda sizlere sunduğu hazır çözümleri de elde etmiş olacaksınız. Bu sayede işletmeler hem kendi süreçlerini sistem üzerinde kurgulayabilir hem de S A P'nin hazır içerik olduğu sunduğu paketleri kendilerine entegre edip bu içeriklerden de faydalanabilirler. P A P M, raporlama için en son çıktılar üzerine what if simülasyon ve analiz yapma imkanı sağlamaktadır. Simulation Application sayesinde aynı veri setleri farklı varyasyonlarda dağıtılıp farklı what if senaryolarındaki sonuçlar incelenebilmektedir. Buna ek olarak örneğin gelir ya da gider kalemlerinin belirli parametrelerle güncellenmesi ve bu güncellemelerin karlılığa etkisi de raporlanabilmektedir. What if simülasyon yapısının oldukça esnek olduğunu ve her işletmede farklı şekilde uygulanabileceğini söyleyebiliriz. Web tabanlı ve kullanıcı dostu arayüzü sayesinde iş birimleri I T ve danışman desteği olmadan kendi süreçlerini sistem üzerinde tanımlayabilmektedir. F S P E R, web tabanlı grafiksel raporlama sunmasının yanı sıra S dört HANA, B W, B P C, Business Objects ve Analytics Cloud gibi S A P ürünleriyle, bunların yanı sıra Qlik, Tableau ve Power B I gibi non-S A P ürünlerle de entegre olarak çalışabilmektedir. Daha fazla bilgi için lütfen bizimle iletişime geçin.